Kelam kozmolojik argümanı nedir?
Kelam kozmolojik argümanı varoluşla ilgili büyük sorulara cevap vermeyi amaçlıyor. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler vardır? Gözlemlediğimiz her şey nereden gelir? İlk neden var mıdır? Varsa eğer bu ilk nedenin neden Tanrı olduğunu düşünelim. Bu büyük soruları önceki iki kitabımda yanıtladım. Birincisi Tanrı ve Nihai Köken, ikincisi Teolojik ve Kelam Kozmolojik Argümanı gözden geçirilmiş. İkinci kitap erişime açıktır. Siz ve dinleyicileriniz ücretsiz olarak Academia Edu ve Amazon nokta com sitelerinden indirebilirsiniz anlamına geliyor. İlerleyen otuz dakikada argümanların kısa bir özetini sunacağım. İlk neden var mıdır sorusunu yanıtlamak için önermeler şu şekildedir. Önerme bir. Bir dizi neden, sonuç ve değişim mevcut. Değişimlerle olan olayları kastediyorum. Örneğin ben doğdum, bu bir olaydır. kırk küsür yıl önce olan bir olay. Ve ben ebeveynlerimden geldim. Yani ebeveynlerim nedenlerdir, ben sonucum. Ve ebeveynlerimin nereden geldiklerini sorarsanız, büyük ebeveynlerimden derim. Ve büyük ebeveynlerimin nereden geldiklerini sorarsanız, büyük büyük ebeveynlerimden derim. Sorulması gereken soru şudur. Sonsuz bir neden sonuç sayısı olabilir mi? Yani bu dizinin ilk nedenden kaçınmak için ya sonsuz bir geri gitmesi vardır, ya da bileşenleri birbirleriyle kapalı döngü misali birleşiyor, ya da bu dizinin bir ilk nedeni vardır. Dizin ya sonsuz ya da sonludur. Sonluysa son kısımları kapalı döngü misali birbirleriyle birleşiyor, böylece ilk nedenden kaçınılıyor ya da sonları birleşmiyor. Sonları birleşmiyorsa bir başlangıç, bir ilk neden vardır demektir. Bunlar mantıklı olasılıklarının hepsi. Kitabımda dizinlerin sonsuz bir geri gitmesinin söz konusu olmadığını açıklıyorum. Bileşenlerin kapalı döngü gibi birbirine bağlı olması da söz konusu değildir. Böylece dizinlerin bir ilk nedeni vardır. Altının çizilmesi gereken önerme, neden sonsuz bir geri gitmenin olmadığını düşünelim. Kitabımda sonsuz geri gitmenin neden söz konusu olmadığını göstermek için en az beş argümanın olduğu yazıyor. Ve bu argümanların herhangi biri bu konuyu kanıtlamak için yeterlidir. Kelamcıların beş argümanı savunmalarına gerek yoktur. Herhangi biri yeterlidir. Zamanımızın da kısıtlı olmasına bağlı. Sadece birini açıklamama izin verin. Bağımlı geri gitmenin kısır döngüsü argümanı. Şöyle düşünün, bağımlı geri gitme kısır döngü geri gitmedir. Nedensel geri gitme bağımlı geri gitmedir. Böylece nedensel geri gitme kısır döngü geri gitmedir. Bunu anlamak için bir seri tren vagonunu düşünün. Hiçbiri hareket etmiyor, duruyorlar. Son vagonun hareket etmesi için önce önündeki vagonun hareket etmesi gerekir. Fakat onun hareket etmesi için önce önündekinin hareket etmesi gerekir. Hal böyle olunca açıkçası hiçbiri hareket edemeyecek. Çünkü her biri hareket etmek için önündekine bağlı. Böylece gerekli olan ondan önceki bir şeye bağlı olmayan, kendisinden önce bir şey gerektirmeyen bir ilk motorun ilk çekicinin olması. Vagonların hareket etmesi için böyle bir şeyin var olması gerekir. Böylece anlattığım gibi gerekli olan bir motordur. Neden? Çünkü öbür türlü her şey öncekine bağlıysa, Hiçbir vagon hareket etmek için önündekine bağımlı olma sorunundan kurtulamıyor. Bu kısır döngü bir geri gitme olurdu. Aynı şekilde benim var olmam için ebeveynlerimin var olması gerekir. Fakat onların var olması için kendi ebeveynlerinin var olması gerekir. Durum böyleyse önceki bağımlı neden sayısı fark etmeksizin hiçbiri var olmayacaktı. Neden? Çünkü hiçbir ilk bağımlı neden, önceki bağımlı nedene bağımlı olma sorunundan kurtulamıyor. Yine bu bir kısır döngü geri gitme oluyor. Böylece gereken bağımsız ve zaruri olarak var olan bir ilk nedendir. Yani diğer şeylerin var olması için böyle bir ilk nedenin var olması gerekir. Bu da bir ilk nedenin var olması gerektiğinin kanıtıdır. Bu kanıt, ilk neden nedensel döngü aracılığıyla önlenebilir mi sorusunu da yanıtlar. Nedensel döngüye göre A B'ye bağlı, B C'ye bağımlı, A A'ya bağlıdır. Bu bir kısır döngüdür. Vagon A, vagon B'ye, vagon B, vagon C'ye bağlı diye de ifade edilebilir. Vagon C, vagon A'ya bağlı, bu bir kısır döngüdür. Örneğin var olmadan önce ben ebeveynlerime bağlıydım. Ebeveynlerim büyük ebeveynlere, büyük ebeveynler de bana bağlı. Açıkçası bu mümkün olamaz. Böylece tekrardan ilk neden kaçınılmazdır. Hala bir ilk nedenin olması lazım. Bağımsız ve zaruri olarak var olan bir şeyin olması lazım. İkinci soruysa, neden bu ilk nedenin Tanrı olduğunu düşünelim? Argümanın bir sonraki aşamaları bunu açıklamakta. Altıncı önerme der ki, ilk nedenin ilk olduğuna göre nedensiz olmalıdır. Az önce anlattığım gibi başka bir şeye bağımlı olmayan bir ilk neden. Böyle bir neden nedensiz olmalı. Yedinci önerme der ki, var olmaya başlayan her şeyin bir nedeni varsa, nedensellik prensibi ilk nedenin başlangıçsız olması gerekir. Savunulması gereken önemli bir önermedir bu. Neden var olan her şeyin bir nedeni vardır? Bu önermenin doğru olduğunu düşündüren en az beş argüman mevcut. Tümden gelimli bir argüman olan modus tollens argümanı var. Kitabımın üçüncü bölümde savunuyorum. Fakat başka argümanlara göre rasyonalite argüman gibi nedensellik prensibi ihlal edilirse mantıklı düşünemeyiz. Tümevarım argüman. Kavramsal argüman, ince ayarlı ve düzen argümanı. İnce ayarlı ve son derece düzenli olan evrenin, mantıklı ve olasılık olarak nedensiz var olmaya başlamasının imkansız olduğunu savunuyor. Tüm bu argümanları kitabımda açıklıyorum ve tekrar ediyorum, bu argümanlardan herhangi biri, evrenin nedensizce ortaya çıkmadığını kanıtlamak için yeterli. Argümanlardan birini modus tollens argümanını anlatacağım. Açıklamadan önce nedensellik prensibiyle ilgili birkaç anahtar terimi açıklamam lazım. Var olan her şeyin bir nedeni vardır prensibi. Bir şeyin hiçbir şeyden meydana gelmediğine dayanmaktadır. Herhangi şeyler, olaylar, durumlar, düzenlemeleri vesaire kastetmekte. Var olmaya başlamak, sonlu zamansal sınırları olan uzanımı kastetmekte. Örneğin ben bin dokuz yüz yetmiş beşte var olmaya başladım, o tarihten önce yoktum. Varoluşumun zamansal limiti. Neden? Gerekli şartı kastetmekte. Yeterli bir şart değil, gerekli bir şart kastetmekte.
Bunun nedeni prensibin bir şeyin hiçbir şeyden gelmediği düşüncesine dayanmasıdır. Yani bir şey bir şeyden geliyorsa, bir şeyin gerekli bir şartı varsa nedensiz olmayacak değil mi? Bir şeyden kaynaklıyor. Hiçlikten gelmiyor. Neden kelimesi gerekli bir şartı ifade ediyor. Bu açıklamaya göre kuantum fiziğinin nedensellik prensibini ihlal etmediği ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü kuantum dalgalanmalarının nedensel gerekli şartları vardır. Kuantum alanı gibi mesela. Böylece dalgalanmalar kuantum alanının bir ön değişimini gerektirir. Kuantum alanında da bir şey olduğuna göre dalgalanmalar mutlak hiçlikten gelmiyor. Aslında kuantum alanında ondan önce var olan bir değişimdir. Yani kuantum alanı gerekli bir şarttır ve kuantum dalgalanmaları hiçlikten gelmiyor. Böylece nedensellik prensibinin ihlali söz konusu değildir. Üstelik kuantum fiziğinin farklı deterministik yorumları söz konusudur. David Bohm, Everett yorumlaması gibi. Kuantum fiziğinin nedensellik prensibini ihlal ettiğini düşünmek için geçerli bir neden yoktur. Radyoaktif parçalanmadan bahsedeceksek yine gerekli şartlar söz konusudur. Parçalanmadan önce çekirdeğin var olması gerekir. Üstelik radyoaktif parçalanma istatistik kurallarını takip ediyor. Parçalanmanın bu istatistiği takip etmesini sağlayan, daha önemli başka nedenlerinin olduğuna işaret ediyor. Daha fazlası için bu slayta eklediğim bağlantılara bakabilirsiniz. Tüm bu konular daha detaylı olarak anlatılmaktadır. Her türlü ana fikir kuantum fiziğinin nedensellik prensibini ihlal etmediğidir. Peki nedensellik prensibinin neden doğru olduğunu düşünelim. Doğru olduğunu düşündüren geçerli nedenlerimiz var. En az beş taneden bahsettim. Modus tollens argümanını biraz daha açıklamama izin verin. Tümden gelimli bir argümandır. Tüme varımlı değil, tecrübelerimizin genellenmesine dayanmıyor. Tümden gelime dayanıyor. Yani bu argümana göre önce P, sonra Q geliyor, Q yoksa P yok. Argüman, X nedensiz olarak başlıyorsa o zaman Y de nedensiz olarak başlayacaktır. Yani diğer şeyler ya da olaylar nedensiz başlamaktadır. Bu şeyler ya da olaylar etrafımızda olan şeyler olabilir. Örneğin etrafımdaki elektriksel alan şiddetinin artması. Beni ölüme götürebilecek böyle olayları ani elektriksel alan şiddetinin artması gibi yaşamıyoruz. Normal tecrübemize dayanarak bu olaylarda önce jeneratörü kapatmamız gerektiğini biliyoruz. Yani bizim argüman elektrik alan şiddetinin artması gibi olaylar nedensiz başlarsa etrafımdaki şiddeti de arttıracaktır. Fakat bu söz konusu değildir. Bu olayların nedensiz başlamaları söz konusu değildir. Bir şeyin nedensiz var olması söz konusu değildir. Var olmaya başlayan her şeyin bir nedeni vardır. Yoksa deneyimlerimiz çok farklı olacaktır. Etrafımızda nedensiz bir şeyler olursa, örneğin bu durumda bizi ölüme götürür. Bu söz konusu değildir. Böylece her şeyin bir nedeninin olduğu sonucuna varabiliriz. Dolayısıyla ikinci ana önerme doğrudur diye düşünüyorum. Peki ilk önermenin neden doğru olduğunu düşünelim.
Neden bir şey nedensiz başlarsa diğer şeyler de nedensiz başlayacaktır diye düşünelim? Bunu çok detaylı bir şekilde kitabımın üçüncü bölümünde açıklıyorum. Fakat burada çok kısa anlatacağım. Kısaca, x nedensiz başlarsa sadece x'in y'nin değil nedensiz olması için bir ön nedensel şart yoktur. Günlük tecrübemizde var olan şeylerin bir nedene bağlı olduğunu biliyoruz. Örneğin ben neden bir insanım ve dinozor değilim? Bunun nedeni ebeveynlerimin sperm ve yumurta olması. Bu insan olduğumu belirliyor. Babam bir insandır, annem bir insandır. Böylece ben bir insanım. Babam ve annem dinozor olsaydı, ben de dinozor olurdum. Böylece nedenin doğası etkiyi belirliyor. Bununla birlikte bir şey nedensiz başlıyorsa, bu demek oluyor ki etkiyi belirleyen bir neden olmayacaktır. Sadece x'in y'nin değil nedensiz başlamasını sağlayan neden yoktur. Üstelik birbirinden farklı olan x ve y'nin özellikleri ancak var olduktan sonra var olacaktır. Yani x ve y arasındaki farklılık var olacak olanı farklı kılamaz. Üstelik şartlar y'nin başlangıcıyla uyumludur. Örneğin etrafımdaki şartların artan bir elektrik alan şiddetiyle uyumludur. Bu olayların meydana geldiğini biliyoruz. Sıkça meydana gelebilirler. Y'yi var olmaktan engelleyen hiçbir şey olmayacaktır. Bahsettiğim üç neden, nedensiz var olma söz konusu olduğunda, X ile Y arasında bir farkın olmayacağını ima eder. Fark yaratan bir şey olmayacaktır. Böylece X nedensiz var olursa Y de nedensiz var olacaktır. Fakat bu söz konusu değildir. Etrafımdaki elektrik alanın nedensizce başlayıp beni öldürmesinin söz konusu olmadığı gibi, buna bağlı olarak X'in nedensiz başladığı sonucuna varılamaz. Bu da var olmaya başlayan her şeyin bir nedeninin olduğunu kanıtlamaktadır. Bu nedensellik prensiptir. Bu da nedensellik prensibinin doğru olduğunu kanıtlıyor. Böylece nedensiz ve başlangıcı olmayan bir ilk nedenin olması gerektiği sonucuna vardık. Argümanın sonraki aşaması gösterir ki, ilk neden başlangıçta değişmezdi. Bunu nereden biliyoruz? Değişimin sonsuz geri gitmesi imkansız. Böylece bir ilk değişiminin olması gerekir. Açıkladığım gibi sonsuz bir geri gitme olamaz. Değişim bir özelliği kaybetme ya da kazanma durumunda, başlangıcı olan bir olay olarak tanımlanmaktadır. Bir özelliğini kazanma ya da kaybetme durumunda, başlangıcı olan bir şey. Var olmaya başlayan bir şeyin bir nedeni vardır, nedensellik prensibi. Böylece ilk değişimin bir ilk nedeni vardır. Neden ilk değişimden önce bir değişim olamaz, yoksa ilk değişim ilk olamazdı? İlk neden başlangıçta değişmez olmalı. Böylece ilk neden başlangıçsız ve değişmez olmalı. Bu demek oluyor ki herhangi bir olay olmadan o vardı. Böylece ilk neden başlangıçta değişmez olduğuna göre, ilk neden maddeyi aşan, kıyam bi nefsihi, Ve maddi olmayandır. Demek ki olağan tecrübemizi aşıyor. Neden? Çünkü olağan tecrübemiz değişime dayanıyor. Etrafımızda sürekli değişimi görebiliyoruz. Her halükarda ilk neden değişmezdir. Olağan tecrübemizi aşıyor demektir. Ve üstelik maddi değildir. Neden? Çünkü maddi şeyleri araştıran fizik der ki, fiziksel şeyler sürekli değişmektedir. Örneğin kuantum sistemleri sürekli değişmektedir. İlk neden başlangıçta değişmezdir. Yani kuantum sistem değildir. İlk neden fiziki olmayan, maddi olmayan bir şey olmalı. Yanıtlamamız gereken ana soru, başlangıçta değişmez olan ilk neden, ilk değişime nasıl neden olabilir? İlk etkiyi nasıl yarattı? Değişmez bir durumdan ilk olayı Big Bang ya da her neyse yaratmak için, ilk nedenin ilk olayı önceki olaydan belirsiz olarak yaratabilme kapasitesine sahip olmalı. Çünkü ilk neden ilktir. Böylece ilk olayı kendisi yaratabilmeli. Üstelik kendi değişimine engel olabilmeli, yoksa ilk neden başlangıçta değişmez olmazdı. Ve başlangıcı olmaksızın değişme olmadan var olmalı. Kendi değişimine engel olmalı fakat ilk değişimi ortaya çıkarabilmeli. Bu iki kapasite ilk nedenin özgürlükçü iradeye sahip olduğunu ima eder. Özgürdür, özgürce değişimden geri duruyor. Özgürce ilk değişimi ortaya çıkarabiliyor. Bu özgürlükçü iradeyi açıklamakta. Bir de ilk nedenin doğa yasası gibi bir şey olmadığını göstermektedir. Sadece düzenli bir şekilde davranan bir şey değildir. Doğa yasalarına uygun şekilde davrananın özgür iradesi yoktur. Özgür seçimi yoktur, gerçek anlamda özgürlüğe sahip değil. İlk nedenin iradesi vardır. Kişiliksiz bir şey değildir. Fakat kişiliği olan ilk olayı ortaya çıkarandır. Bu da ilk nedenin kişilikli bir yaratan olduğunu gösterir. İlk nedenin kişiliksiz, özgür iradesi olmayan, maddi evrenden ayrı olduğunu da gösterir. Kozmolojik argüman, teolojik argümanla birleştirilebilir. Bir önerme daha ekleyebiliriz bu durumda. Sofistike, aşırı düzenli, matematiksel olarak açıklanabilen, doğa yasaları olan bir evreni ortaya çıkarmak için, ilk nedenin aşırı zeki, üstün akıl olması gerekir. Fotoğraftaki plaja baktığımızda kimseyi görmemekle birlikte, birinin bunu yazdığını biliyoruz. Çünkü bu kelimeler yağmur, dalga ya da rüzgar tarafından ortaya çıkarılmış olamaz. Doğa güçleri bu kadar bilgiyi üretmiş olamaz. Aynı şekilde fizik okuduğumuzda tüm bu bilginin matematiksel denklemler şeklinde doğa yasalarına kodlanmış olduğunu görürüz. Üstün sofistike ve ince matematik denklemler. E eşittir mc kare gibi örneğin.
E eşittir mc kare Einstein tarafından yaratılan bir şey değildir. Einstein onu yaratmadı, sadece buldu. Yani Einstein onu bulduğunda formül zaten oradaydı. Peki bu denklemi fiziğin temeline kim yazdı? Einstein, bilim adamlarının gözlemleyip araştırıp keşfettiği, üstün düzenli doğanın arkasında üstün bir aklın olduğunu düşündü. Böylece evrenin zeki bir yaratıcısı olmalı. Bu da ilk nedenin, bu denli üstün düzenli ve ahenkli bir evreni yaratmak için üstün zekalı olması gerektiğini gösteriyor. Üstelik milyarlarca yıldız ve galaksiyi yaratabilmek için milyarlarca yıldız ve galaksiden oluşan bu denli büyük bir evreni yaratabilmek için ilk nedenin aşırı güçlü de olması gerekir. Sonuç olarak evren, nedensiz, başlangıçsız, üstün, kıyam bi nefsihi, maddi olmayan, özgürlükçü iradesi olan, zeki ve aşırı güçlü bir ilk nedenden kaynaklanmış olmalıdır. Bu ilk neden, kastettiğimiz evrenin özel yaratıcısıdır. Böylece evrenin bir yaratıcısı olmalı. Evreni yaratan bir tanrı. Böyle bir yaratıcı tanrı var olmalıdır. Bir argümanın sonuçları doğru olmalı. Bir argüman tümden gelimli olarak geçerli ve önermeleri doğruysa sonuçları doğru olmalı. Ve anlattığım gibi kozmolojik argüman tümden gelimli olarak geçerli. Ve yine anlattığım gibi önermeleri doğru. Dolayısıyla sonucu doğru olmalı. Böylelikle biz kesin olarak evrenin bir yaratıcısının olması gerektiğini bilebiliyoruz. Ve bu da kelam kozmolojik argümanın sonucudur.